Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bugünkü videomuzun konusu özellikle son 2 sene boyunca yaşamış olduğumuz yasal bir süreç. Ve bu sürecin sayfa takipçilerimize ve konuyla doğrudan ve dolaylı kimselerle alakalı olarak artık sayfamızın gelmek zorunda olduğu en son şekil hakkında kısacası bir bilgilendirme videosu. 2 senelik bir yasal süreç dedik. Bakınız 2 senelik bu süreçte ne oldu? 28.12.2018 tarihli ve 30.639 sayılı resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğin 27. maddesine fıkra eklenerek yapılan yasal bir düzenleme oldu. Dediğim gibi bu düzenleme bizim kısaca teşhir yasakları dediğimiz konuydu. Bu konuyla ilgili olarak hani taraflar, değerli insanlar yasal zeminde bazı girişimlerde bulundu ve gene yasal ve kamusal zeminlerde hak talep edildi. Yasal zeminlerde bazı hani itirazlar vardı, itirazlar edildi. 2 senelik süreç içerisinde malum kanuni düzenlemede bazı ama şu kadar ama bu kadar değişiklikler yapıldı derken bu anlamda çok önemli sınırlandırmalar ve bu sınırlandırmalara uymayanlara da ciddi cezai müeyyideler getirildi. Bu anlamda özellikle sayfamda sayfa takipçisi olan kişilerin beklentilerini artık buna göre düzenlemeleri gerektiğini burada özellikle söylemek istiyorum. Bu konuyla doğrudan ve dolaylı olarak konuyla ilgili herkese de artık bu durumu bildirmek zorundayım ki artık beklentiler ve faaliyetler makul seviyeye kendini çeksin, yasal düzenlemelere uygun bir biçimde ister istemez insanlar hareket etsin. Şimdi bakınız, bu <clears throat> konularla ilgilenen pek çok kişinin belki hani hayatı tamamıyla silahları ve teşhir üzerine yürüyor olabilir ama benim hayatım çok geniş bir alanda yürüyor. Gerek silah sevgisi ve kültürü, gerek avcılık ve etik avcı kültürü, gerekse hobi dünyası da dahil olmak üzere pek çok şeyle uğraşıyorum. Ona göre de geniş bir alanda yaşanan bir hayatım var. Bu anlamda bu sayfada bundan sonra büyük ölçüde hani Hobi videolarına artık ağırlık vermek zorunda kalacağız. Yani matkap nedir, nasıl kullanılır, nasıl delik delinir, nasıl kesilir, nasıl zımpara yapılır, nasıl pas sökülür, ahşap üzerine videolar genel olarak ve ayrıca metal üzerine videolar falan derken bunun haricinde ise avcılık üzerine özellikle bir avcının bilmesi gereken teknik detaylar anlamında özellikle bilimsel içerikleri de olan bilgiler vermek suretiyle kısacası hani etik avcılık yapmak isteyen bu anlamda sürdürülebilir avcılığa inanan haliyle doğal kaynakları yok etmeden aynı zamanda avcılık yapıp doğal kaynakların kendisinden sonraki avcılara da gene intikal edebilmesini sağlayacak doğal kaynakları tüketmeyen çevreye saygılı bir avcı nesli yetiştirmek üzerine olacak. Ama buna karşılık emin olunuz bu sayfada bundan sonra teşhir denen şey olmayacak. İlla ki teşhir diyenler de ister istemez teşhir yapılan sayfaları artık arayıp bulup oralarda beklentilerini gidermek zorunda kalacaklar. Bakınız benim beklentim her zaman için ve ayrıca insanlara önerim ve özellikle sayfamda çeşitli şekillerde takipçilik yapan özellikle gençlere her zaman için önerim devletine, milletine, kanunlarına, toplumuna ve kendisine saygılı sosyal kişilikler olarak faaliyette bulunmaları ve ona göre yaşamaları olacaktır. Zaten hep öyle olmuştu. Dediğim gibi ben her zaman doğru olanın arkasındaydım. Doğru olanın arkasında duracak kişiler benim sayfamı takip etsinler isterim. Kısacası benim beklentim bellidir. Evet dostlar, bu anlamda özellikle bu sayfanın artık yeni yapılanması bellidir. Bu şekilde olacağını özellikle sayfa takipçilerime ve bu konuyla doğrudan ve dolaylı olarak ilgilenen herkese bildirmek isterim. Bu sayfa teşhirci sayfası değildir. Yasa dışı faaliyetlerde bulunulamaz. Yasa dışı yayınlar yapılamaz. Ruhsatsız silahlar, şunlar bunlar falan dediniz mi zaten bırakın o konu üzerine çalışmayı. Eğer çalışırsak sadece bu sayfa mücadeleye yarar.
Yani bu sayfa kanunsuzluğun karşısındadır. Kaçak silahın karşısındadır. Suçun karşısındadır. Toplumun psikolojisini bozmanın karşısındadır ve yasalara, devletine, toplumuna ve kendisine saygılı sosyal insanların sayfasıdır. Evet dostlar, özellikle bu teşhir konusunu artık bu sayfada bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Çok rica edeceğim, hiçbir takipçim benden teşhir ve teşhirle alakalı bir şey beklemesin. Çünkü bu sayfada bu tip şeyler olmayacaktır. Evet, bu anlamda herkesi bilgilendirecek bir kamuoyu duyurusu anlamında video yapmak ihtiyacı hissettim. Bundan sonraki faaliyetlerimiz de bu çapta gerçekleşecektir diyerek hepinize artık hoşça kalın demek istiyorum. Hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.